Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimizde harika bir ekmek yapımı tarifi vermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu ekmeklerim. Muhteşem, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Tarifime birebir uyarsanız, videoyu dikkatli bir şekilde izler ve bütün püf noktalarını görürseniz sizler de evinizde harika ekmekler yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu. Nasıl yapıldığının tarifini haydi hep birlikte geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evde ekmek yapmak için öncelikle burada arkadaşlar 4 su bardağı unum var. 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket toz maya ve 2 su bardağı ılık suyumuz var. Öncelikle mayamızı aktifleştirmek için 2 su bardağı ılık suyumuzun içerisine 1 paket kuru mayamızı ekliyoruz. Ve hemen üzerine şu şekilde 1 yemek kaşığı toz şekerimizi de ekliyoruz. Güzelce karıştıralım. Bu şekilde 10 dakika kadar bekletip mayamızı aktifleştirelim. Burada 4 su bardağı unum var arkadaşlar. 200 milimlik bardakla ölçtüm. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum unumun üzerine ve şöyle hafiften harmanlıyorum. Karıştırma kabına aldığım unumun ortasını şu şekilde havuz gibi açıyorum. Şimdi hemen üzerine aktifleşmesi için bir kenara bıraktığım mayalı suyumu ekleyeceğim. Bu aşamada hamur elimize yapışacak arkadaşlar. Sakın un takviyesi yapmayalım. Çünkü hamurumuzun gayet yumuşak olması gerekiyor. Yumuşak ekmeklerimizin olması için. Bu aşamada arkadaşlar şöyle ben elimi çok az bir sıvı yağ batırıyorum şu şekilde. Elimdeki hamuru daha rahat bırakabilmesi için. Çok az bir sıvı yağına batırdım arkadaşlar. Hamurumu daha kolay toparlamam için. Hamurumuzu güzelce yoğurdum, toparladım. Görüyorsunuz arkadaşlar hala yumuşacık bir hamur. Elime hafiften yapışıyor ama bu şekilde olması gerekiyor hamurumuzun. Şimdi hemen hamurumun üzerini örtüyorum. Ve şu şekilde bir sofra beziyle üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurumuz 1 saat bekledi.
Evet, çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle bir tabağıma çok az un aldım. Şöyle spatulamı hafiften una batırarak şöyle una batırıyorum ki ucunu hamura yapışmasın. Hamurumu şöyle bir toparlıyorum. Tezgahımın üzerine biraz un serpiyorum. Şimdi hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Oldukça yumuşak bir hamurumuz var arkadaşlar. O yüzden nazik bir şekilde toparlamamız gerekiyor. Çok fazla un vermememiz gerekiyor. Sadece yapışmaması için çok az un serptim. Bu şekilde katlıya katlıya hamurumuzu yoğuralım. İçe doğru katlama yöntemiyle hamurumuzu yoğurup pürüzsüz bir kıvam elde edelim. Şu şekilde hamurumuzu yine bir yumruklayarak yoğuralım. Yine şu şekilde katlama yöntemiyle hamurumuzu toparlayalım. Bu aşamalara dikkat edelim arkadaşlar. Burada ekmeğimizin yumuşak ve güzel olması için bu katlayarak yoğurma yöntemi çok önemli. Buraları atlamamamız gerekiyor. Şimdi toparladığımız hamurumuzu şöyle karıştırma kabımıza yine biraz un serpiyorum. Ve bu şekilde tekrar karıştırma kabıma alıyorum. Üzerini kapatıp bir 10 dakika kadar da bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurumuzu bir 10 dakika kadar daha mayalanması için bir kenara aldım. 10 dakika hem dinlenmiş oldu hamurum. Şimdi yine tezgahıma biraz un serpiyorum ve hamurumu tezgahıma alıyorum. Yine bu aşamada şu şekilde içeriye doğru bükerek katlayarak yoğuruyorum. Hamurumuz gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Tam güzel bir ekmek hamuru elde ettik. Şimdi hamurumu 4 eşit bezeye ayıracağım. Yine bezeye ayırdığım hamurumu şu şekilde içe doğru katlayarak toparlıyorum.
Katladığım yeri alt tarafa getirecek şekilde un serptim, tezgahıma bırakıyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde içe doğru katlayarak bezeliyorum. Hamurumun dokusu gerçekten muhteşem oldu arkadaşlar. Şu an avuçlarımın içinde hamurum fıs fıs ettiğini hissediyorum. Evet, bütün bezelerimiz bu şekilde hazır. Şöyle bir fırın kağıdı serdiğim tepsime hamurlarımı yerleştireceğim şimdi. Hamuruma elimle şekil veriyorum. Tam bir somun ekmek şeklini verebilmek için kenarlarını hafiften incelterek sündürüyorum. Şu şekilde fırın kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Bütün ekmek hamurlarımızı bezeleyip tepsime yerleştirdim. Şimdi bu şekilde üzerine şu havlumu sudan geçirip sıkı bir şekilde sıktım. Nemli bir şekilde hamurlarımın üzerine kapatıyorum. Bu şekilde 10 dakika kadar bekleteceğim. Bu yöntem hamurlarımızın beklerken çatlamasını önleyecektir. Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. Şu şekilde bir borcama su koydum. Fırınımın en alt tarafına yerleştireceğim. Ekmeklerimiz pişerken daha yumuşak olmasını sağlayacaktır bu fırındaki su. 10 dakika bu şekilde bekledikten sonra üzerine serdiğim havluyu üzerinden alıyorum. Kaseme bir yemek kaşığı kadar yoğurt aldım. Üzerlerine biraz yoğurt sürmek istiyorum. Bu ekmeklerimizin nar gibi kızarmasını sağlayacaktır. Yoğurdumuzu da güzelce sürdükten sonra şöyle bir bıçak yardımıyla tam ortasından bir kesik atalım. Tam somun ekmeği görüntüsünü verebilmek için. Şimdi ekmeklerimiz fırına gitmeye hazır. Ekmeklerimiz çok güzel bir şekilde fırında pişti. Üzerleri biraz yanmış gibi görünüyor ama değil arkadaşlar. Şöyle alt tarafını göstereyim size. Gerçekten çok güzel oldular. Mis gibi kokuyor şu anda ekmeğimiz. Yumuşacık oldular. Şimdi hemen bir tane keselim ve iç dokusunu hep birlikte görelim.
Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde yumuşacık. Tarifime birebir uyduğunuz takdirde gerçekten evinizde taş fırın lezzetinde ekmekler yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.